Leylekler Uçarken bin dokuz yüz elli yedi.
Evet.
Mihail Kalatozov.
Evet.
Kalatozov.
Evet.
Kim bu abi? Özel bir yönetmen mi?
Özellikle bu da meşhur önemli yönetmenlerden birisiymiş falan ama ya şimdi şey yapamayız ya. Atıyorum on tane iyi Rus yönetmen var. Hepsinden beşer onar tane izleniyor değil mi?
Hmm.
Ya mecbur üç beş tane aradan seçeceksin. Diğer önemli yönetmenler veya filmlerden de birer ikişer tane şey yapacaksın ama şununla şöyle bir durumum var. Ben isim olarak bilmiyordum. Film olarak çok karşıma çıkıyordu. Hani atıyorum şey gibi farklı listelerde farklı yerlerde bakıyorsun işte en iyi işte Rus filmleri, Sovyet filmleri falan. Bunlar film olarak görüyorum işte. Leylekler Uçarken, işte Askerin Türküsü falan. Yani isim olarak tanımıyorum yönetmeni ama film çok meşhur. İşte ne bileyim e, Gel ve Gör falan filan.
Hmm.
E, isim olarak, film olarak çok meşhur. O yüzden şey yaptım. Bunlar biraz şey gibi. Yönetmen olarak da çok önemliymiş bu arada. Biraz daha araştırınca gördüm de. Bayağı bilinen önemli bir yönetmen. İşte bahsetmiştik ya. İran'daki işte kertenkele mevzusu. Hani film çok meşhur. Yönetmen belki o kadar meşhur değil veya çok aşırı üzerinde durmayacağız ama bir tane film çok sivrilmiş aradan. İşte Japonya'daki Godzilla. Yönetmen aşırı uçup kaçmıyor ama bir tane film çok patlamış gitmiş yani. Ee, o tarz şeyler. Hani bunlar daha o konsepte. Buyur hocam.
Hikayesi Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı sırasında iki tane aşık
Hı hı. Lovers. Evet.
birbirlerini seviyorlar. Bayağı eğlenceli de vakit geçiren iki kişi.
Boris. Oğlan Boris. Kız neydi?
Aynen Boris. Hatırlamıyorum ben isim.
Maşa mıydı? Maşa değil galiba. Neyse. E.
Ona Sincap deyip duruyordu.
Evet evet sincap duruyor.
Sincap'a benziyordu hakikaten.
Evet.
<laughs> Savaş çıkıyor. Cephe asker çağırıyorlar falan derken bu da yazılıyor gönüllü olarak.
Hı hı.
Fakat kızın bir, bir- kızı seven başka biri daha var. Hatta a, kuzeni.
Şeker attın mı buna?
Evet.
Bu arada şunu alayım ya bir tane. Böyle sen konuşurken. Sen konuş konuş biraz. Ben bir dinleneyim. Bu arada evlenmek üzereler. Kız evlilik şey yapıyor hani. Savaş nereden çıktı? Bir de şey muhabbetleri hep dönüyor.
Hmm.
Ya işte hani sanatçılar, mühendisler falan filan bunlar alınmayacak asker. Hani zeki çalışan insanlar alınmayacak.
Ama onu onu bilmiyor. Başta başlangıçta bilmiyor da
Yo hani almazlar herhalde diye bir lafı geçiyor. Hani bizi almazlar herhalde falan diyorlar. Öyle bir
onu şuradan aklına o düşüyor. Bu kızı seven amca çocuğu yani kuzeni şey diyor.
şerefsiz rakip.
Bir yerde işte merdivenlerde bu sevgilisini beklerken karşısına çıkıyor ya.
on beş Temmuz hikaye.
İşte seni seviyorum falan filan diyor.
Evet evet.
O da diyor ki askerlik falan mevzuları açılıyor. Beni almayacaklar diyor. Kendinden emin bir şekilde. Niye diyor? Ben zekiyim işte falan. Kalifiye elemanları almıyorlar falan diyor.
Boris'le de öyle bir laf geçiyor ama. Kız mı diyordu o diyor hatırla.
Kız gidiyor işte. Diyor ki seni almazlar ki diyor. Sen çok zekisin falan diyor.
Ha kız o lafı ondan öğrenip ona söylüyor.
Evet evet.
Ha tamam, o sıralamaya dikkat etmedim, olabilir evet. Evet olabilir. Hatta daha sonra şey muhabbeti oluyor. Ne yani askere sadece salakları mı <laughs> alıyorlar? Hani sadece salaklar mı savaşa gidiyor?
Ha,
Hani zekiler gitmiyor mu falan?
ahmakların savaşı diyor falan diyor.
Evet evet. Sen ordudaki herkese salak mı diyorsun falan gibi muhabbet dönüyor.
Ardından ailesinden habersiz bir şekilde şeye yazılıyor. Orduya yazılıyor. İşte daha yemekte herkes öğreniyor.
Kız şok.
Babası kızıyor falan işte niye haber vermiyorsun gibisinden.
Ay.
Ondan sonra bu askere gidiyor.
Hı hı.
Derken
Cephe.
bu cephede birkaç sahne var. Hani şeye gönderiyorlar bunları. Biriyle kavga ediyor kız yüzünden fotoğrafını görünce laf ediyor fotoğrafını.
Hı hı. Ama az sahne var. Birkaç tane cephe sahnesi var.
Aha.
Fazla yok. Daha çok kıza odaklanıyor.
İşte biz şunu görüyoruz aslında cephede çok fedakar.
Ya biz kızın hikaye biz kızın hikayesini izliyoruz aslında.
Fedakar bir asker, dürüst.
Tabii tabii.
Vatanı için e, cepheye gitmiş, savaşan.
Örnek bir vatandaş, örnek bir asker.
Aynen. Sonra kız mevzusu tekrardan başlıyor. Bir bombardıman sırasında bu kuzeniyle kız aynı evde. Burada filmin sonrasında işte diyor da tecavüz etti de mecbur evlendi diyorlar da ben orada bir tecavüz falan
Evet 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 evet. Ya sana bir şey söyleyeyim. Filmi izlerken ben de hiç öyle anlamadım.
değil mi?
Ama daha sonra okuduğum bütün yazılarda tecavüz etti, kız zorla evlendi falan diyor. Ya o orayı zaten göstermiyor.
Öyle bir şey.
Tık diye atlıyor orayı. Hatta ben mesela filmi nasıl izledim biliyor musun? Yani kız, ya kız tabii ki Boris.
Kız umudunu kesti de öyle ben ben öyle anladım.
Evet, kı- ben de şöyle anladım hani kız tabii ki Boris'i seviyor ama ya tamam hadi bir aile kurduk falan gibi.
Hmm.
Ben de öyle anladım hani. Şey değilim yani böyle ne bileyim genel vaziyetten mi kızın oyunculuğuyla mı alakalı böyle aşırı tecavüze uğramış aşırı mağdur gibi bir görüntüsü ben öyle anlamadım öyleyse de.
Yok evet. Ben de öyle anlamadım.
Herkes her yere tecavüz tecavüz yazmış da ben ben şey gibi anladım hani ya Boris zaten hani dönemeyecek veya ölmüştür hani o tarz laflar da çıkıyor.
Çünkü mektup falan da gelmiyor.
Ha, mektup gelmiyor hani muhtemelen ölmüştür falan. Ne bileyim işte böyle bir aile kurduk falan gibi. Ya ben şöyle anladım hani çok istekli olmasa da aynen bir evlilik var ve hani karşıtlığı ben biraz şöyle anladım.
İsteksiz de olsa evleniyor.
Şöyle düşündüm daha doğrusu film izlerken hani ee, bir yandan aile kurmak güzel bir şey yani bir düzen kuruyorsun ama hani sevmediğin, çok gönüllü olmadığın biriyle evlenmek de hep de bir mutsuz oluyorsun falan filan gibi bir şeyler düşünüyordum. Ya filmden sonra bir, bir yazılar okudum, bir şeyler okudum. Bambaşka şey yazmışlar yani işte tecavüze uğradı, tamamen zoraki evlendi falan. Ya ben öyle anlamadım tabii ama ama galiba biraz o doğru gibi ya. Bilmiyorum hani herkes öyle demiş. Neyse. Ya sonra düşününce o da çok mantıksız gelmedi yani. Evet biraz çünkü ta filmin sonuna kadar hala Boris'i bekliyor, şey yapıyor falan filan. Ee, bir tecavüz durumu olabilir. Neyse bilemiyorum yine de. Zaten film orayı geçtiği için. E hocam sonra?
Daha sonra işte kendi şehirleri bombalandığı için başka bir yere taşınıyorlar bunlar.
E, Boris'in yaralandığını görüyoruz zaten. O da hastane hastane geziyor.
Aha.
Hatta kendi babasının bulunduğu şeye de geliyor. Hastaneye de geliyor. Fakat yer yok diye bunu alamıyorlar falan. Sen onu gördün mü?
Nasıl geliyor ya? Yok görmedim.
Otobüsteler ya bunlar.
Ben onu başka asker...
Bizi herhalde başka yere de gönder. Hani babası diyor ya en fazla seksen kişi alırım falan diyor ya. Hatırladın mı o sahneyi?
Aa o yok yok sahneyi hatırladım da ben Boris diye gördüm. Ben onu başka herhangi askerler diye gördüm. Yani sıradan veya Bor veya Boris'in arkadaşları falan gibi.
Yok, Boris de o işte.
Boris olduğunu dikkat etmedim ya. Allah Allah.
Hmm,
Boris çok daha enteresan. Aa hiç gözümden kaçmış oysa. Emin misin Boris olduğuna? O zaman güzelmiş. Hani neredeyse kavuşacaklar ucu ucuna kaçıyor falan gibi.
aynen. Çünkü kız da orada o arada.
Aa çok mantıklı tabii. Benim gözümden kaçmış orası.
<laughs> Daha sonra bu çocuğun yani kuzenin e, patronu işte babasından gidip bir araba isteğinde bulunuyor.
Hı hı. Şerefsiz kuzen. Evet. Aynen.
Diyor ki zamanında ben de sana yardım ettim. Şimdi sen bana araba ver falan diyor.
Falan diyor. Ne ara yardım ettin bana aynen.
Ne yardımı ya diyor. İşte şeyi açıklıyor. Diyor ki sen diyor bana ricacı olarak şeyini gönderdin. Kuzenini askere alınmasın diye. Ben de onu oradan şey yaptım. Bu bunu duyunca tabii gerçekleri anlamış oluyor babası.
O sahne de güzel ya. Adamın şapkasını <laughs> geçiriyor. Yürü git diyor ya adama.
Hmm.
Hiç konuşmadan artık.
Sonra gidip buna bir serzenişte bulunuyor. İşte Boris sence mecbur mi şey severek mi bir şeyler diyor işte orada.
O arada şey sahnesi sanki ondan önceydi.
Ne?
Ee, çocuk bir yere gidiyor eğlenmeye eğlenmeye başka bir kadın var falan. Bunu aldatıyor falan gibi.
Ha,
Bunun sincapını öbürüne hediye etmeye götürmüş.
he aynen.
Tam o sırada notu buluyorlar. Bu da kız da bizim kız da çocuğun peşinden gidiyor. Orada notu buluyor. Boris'in notunu falan filan.
Hmm,
Bilmem ne. Ya çok şey geldi bana ya böyle. Yeşilçam filmi gibi ya. Yeşilçam'daki hikayeler falan. Hani adam bir kızı ister, alır ama hevesi geçtikten sonra aldatır falan. Çok Yeşilçam hikayesi bu ya.
aynen. Sonra şeyde e, devamında ne oluyor?
Dümdüz kötü biri bu arada.
Mesela bunlar Boris ölüyor değil mi?
O, o senin tabii tabii o senin dediğin şey herhalde sonra oluyor. Babasının onu öğrenmesi. Geliyor sanki bir tokat mı atıyordu veya evden mi kovuyor? Öyle bir mevzular oluyor. Tam hatırlamıyorum orayı. Ee, o arada tam o arada kız da şeyi öğrenmiş.
Evet, başka bir yerde yaşasan daha iyi olur falan gibisinden bir şey oluyor.
Ha kız da şey öğrenmiş. Hatta kız diyor eşyalarını topluyor ben gideceğim diyor. Sen niye gideceksin ya o gitsin diyor. Çocuğu kovuyorlar falan.
Hmm.
Ondan sonra sanki orada bir zaman atlıyor hatırladığım kadarıyla. Ondan sonra Boris'in arkadaşı geliyor. İşte mektup getiriyor. Kızın daha tanımadan ben bunu Boris'in işte nişanlısına yok Boris'in nişanlısına vereceğim.
Ha, nasıl öldüğünü falan söyleyeceğim diyor ailesi.
Nişanlısına vereceğim falan filan diyor. Kız da diyor o benim diyor falan.
Ondan sonra hala beklemeye devam ediyor ama. Daha sonra onların yine bir sahnesi var. Hatta arkadaşı diyor ya çok zaman geçti falan diyor. Kız diyor olsun ümidimi kesmeyeceğim falan diyor. En sonunda artık şey görüyoruz. Arada bir şey unutmadıysak. Savaş bitiyor, tren geliyor, askerler geliyor falan. Herkes elinde çiçeklerle bekliyor.
Ha, çiçeklerle falan geliyor. Bu
Orada bir konuşma sahnesi var işte. Savaşta kayıplarla ilgili falan. Ee, en sonunda kız şey yapıyor işte.
getirdiği çiçekleri başkalarına dağıtıyor.
Çiçekleri başkana dağıtıyor falan filan. Hani tamam kendi bir acı yaşamış ama e, orada biraz şeye dönüyor ya hani kendinden çıkıp daha hani bir toplum olarak şey yapma. Tamam hani ben kişisel olarak bir kayıp yaşadım ama işte ba- başka sevinenler var. İşte oğluna, kocasına kavuşanlar var bilmem ne. Onlarla şey yapıyor falan. O şekilde bitiyor yani.
Evet. Buyur hocam.
Ee, ya bu arada şeyi hiç bahsetmedik. Onu da bir şey yapalım. Korkunç Ivan hem ilk film, ikinci film ayrı ayrı da söyleyebilirsin. Beğendin mi?
Ya dediğim gibi ben normal filmler olarak izledim bunları ya.
Yani nasıl izlediğini söylemiyorum canım. Kafanda yani ne bileyim güzel mi buldun, kötü mü buldun?
Ekstra ben bir durum görmüyorum ya filmlerde. Aman aman bir şey gördüğümü düşünmüyorum yani.
Tamam bu Leylekler Uçarken.
Bu da öyle.
Tamam bu da öyle.
Klasik hikaye. Ben neyse onu şeyde konuşuruz.
Ya ben bunu
Diğer filmde.
tamam.
Beğendiğim bir film var çünkü.
Tamam. Benim de var benim de. Benim ya ben Ivan'ları çok beğendim.
Hmm.
bir iki paket olarak söylüyorum. Bunu ben de çok beğenmedim. Biraz şöyle hani biraz tarzla da alakası var ya. Ben böyle biraz ne diyeyim hani mıy mıy denir ya. Böyle bu tarz aşk hani her aşk hikayesi değil de özellikle hani aşk üçgeni diyorlar ya hani iki kişi var birbirini seven veya işte bir diğerine kavuşmaya çalışıyor. Bir de rakip var. İşte giriyor, işi bozuyor falan. Ya bu hikaye hani böyle üçgenli hikayeleri çok sevmiyorum ya. Bu tarz işler sevmiyorum. Ee, onunla alakası var. Şey yapmadım. Bana şey gibi geldi. Sen saati takip et bu arada. Nasıl uygun olacaksa, nasıl istersen artık bana uyar yani.
Hmm. Bakıyorum ona.
Ee, ya biraz dediğim gibi şey geldi bana. O Yeşilçam şeyleri gibi. İşte çocuk var, kavuşamıyorlar. Araya birisi giriyor. Böyle daha hani piç bir karakter. İşi bozuyor. Hevesini alınca hemen gidiyor başka kadına yanaşıyor falan filan. Öyle bir şey. O açıdan hani yani sevdiğim bir tür değil. Hani bu buna benzer başka bir hikaye olsa, başka bir film olsa onu da beğenmem. Hani sevdiğim bir tarz değil. Ama genel olarak filmi de çok şey yapmadım. Benim beğendiğim bir şey değil. Benim beğendiğim bir tarz değil. Ama şey yapalım. Not aldığım başka birkaç şeyi yazayım. Bir sö- söyleyeyim. Şey sahnesini beğenmiştim yani. Ee, hani böyle görsel olarak, mekan olarak da çok beğendim. Onu hatırlarsan. Şey yapıyorlar mesela. Ee, bazı böyle hani cephe gerisindeki durumlarla ilgili e, bazı şeyleri görmek, onların gündelik yaşantısıyla ilgili onu da beğendim. Mesela metroya saklanıyorlar havadan bombardıman olduğunda. Onlar güzel. Orada şey vardı. Bir tane bombardıman sonrası kız çıkıyor. Ee, Yürümeye başlıyor. Bir yere doğru gidiyor. Ee, bir yerde hava saldırısı olmuş. Bayağı harabe var. Etraf yıkılmış. Bir binaya giriyor. Ama böyle yukarı doğru bina var ama bir yandan da parçalanmış.
Kendi evi galiba.
Kendi evi miydi tam emin değilim. Kendi evi olabilir. E, harabe gibi. O sahneyi bayağı beğendim. Hani mekan olarak beğendim yani. Bayağı savaşın etkisini görüyorsun. Darmadağın olmuş. Hatta askerler durdurmaya çalışıyor. Nereye gidiyorsun falan filan diye. Ve en tepeye kadar çıkıyor böyle iki üç kat falan çıkıyor. Onu şey yapmıştım hani görsel olarak o sahneyi beğendim yani. Oradan böyle merdivenlerden çıkıyor, o etraf ateşler içinde falan filan. O güzeldi. Ondan sonra şu askerin vurulduğu sahnede böyle düşerken böyle işte dönüyor dallar içinde, geleceği hayal ediyor, kızla evlendi işte düğün bilmem ne falan. Ee, o da şey yani böyle beğeniden de öte hani ya aklımda kalsa bu sahne kalır falan gibi o açıdan e, not aldığım bir şey. Kızı kızın oyunculuğunu beğendim genel olarak.
Bu arada hastane sahnesi vardı. Hani yaralılarla ilgileniyor ya bu.
Tabii tabii ha onda not aldım, evet evet orası var.
Bir tane yaralının yaralı çok böyle şeyden çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bağırıp çağırıyor ya.
Evet evet evet.
Eşi evlenmiş.
Kızın şey hikayesi aynen.
<laughs> Çok mahcup oluyor falan.
Aynen. Onu onu şey yapmışımdır ya. Ben not almadım. Onu şey yaparız, onu konuşuruz. Şeyle hani filmin içindeki sırayla şey yapayım. Ee, ben kızın oyunculuğunu beğendim. Bence şeyi güzel ayırt ediyor yani. Filmin ilk başında neşeli, işte aşık, Boris falan filan.
Hmm.
Daha sonra o çökük hali, depresif, işte nişanlısı askerde, burada işte tecavüz, hani biz de öyle kabul etsek falan. Ya o şeyi güzel oynamış yani. Ee, oyunculuğunu beğendim. Müzik mesela dikkatimi çekti. Çok az müzik vardı filmde.
Hmm.
Ee, Çok az müzik vardı. Ee, şey yine önceki Eisenstein filmlerine biraz benziyor. Ee, ilk üç filme de hani içerik olarak değil de burada da yine çok fazla mekan var. Ee, çok kalabalık sahneler var. İşte o askere giderken gelirken yüzlerce binlerce insan falan filan. Yine bayağı bir prodüksiyon var. Ya o açıdan yine büyük bir film yani. Aynı mevzu devam ediyor. Ee, işte gündelik hayattan bahsettik. Yani savaştan cephe gerisindeki gündelik hayat, işte insanların psikolojisi falan. Hani mesela bu açıdan izlenebilir bir film. Hani savaş sırasında cephe gerisinde ne oluyor? İnsanlar nasıl gündelik hayatta yaşıyorlar? Psikolojileri ne oluyor? Mesela şeyler konuşuluyor. Mesela ilaç bulmak, işte ilaç yazsan şuradan bulsan. Hani bazı şeylere erişim zor falan. Ya onlar açısından şey olabilir. İşte bir çocuk kısmı var. Bir çocuk buluyor filmin sonunda. Onun adı da Boris.
Hmm.
Kurtarıyor falan filan. O çocuğun böyle birkaç komik replikleri falan vardı. Bilmiyorum dikkat ettim mi? Mesela birisi şey diyor. İşte bunu işte bilmem nereye bir yetiştirme bir şeyine gönderelim diyor.
Ha, ha, o ablası mı ya?
Çocuk da sen git oraya falan diyor.
O Boris'in ablası mı?
Yok yok. Ha ha şey diyorsun.
Sarı saçlı.
Onu bilmiyorum ya. Onu tam olabilir. Anlamadım onu. Yani dikkat etmedim yani.
Ağlayarak, evet ağlayarak diyor sen git diyor oraya.
Evet evet. Sen git oraya ya diyor.
Sen biliyor musun oranın nasıl bir şey olduğunu?
<laughs> Evet nasıl oldu? Öyle birkaç tane daha var böyle komik şey yapmışlar onu. Belki şey gibi olabilir hani. Filmin hani komedi.
Zaten kızın e, o olaydan sonra tek güldüğü yer galiba oralar.
Evet evet evet. Orada isimden dolayı şey kuruyor ya.
Orası da sanki şeydi. Kız tam kendisi böyle intihar edecek gibi bir şeyken sanki kurtarıyordu değil mi? Böyle bir tren raylarına gibi gittiği bir yer var. Böyle kamera çok sallanıyor falan filan. İyice psikolojisinin bozulduğu bir yerde.
Hmm.
Neyse. Ee, orayı belki biraz şeyden koymuş olabilirler. Hani filmin komedi dozu hani çok düşük kaldı. Çok karanlık bir film oldu. Hani biraz güldürelim gibi bir şey olabilir. Hmm. Ondan sonra yani filmde genel olarak şöyle bir durum var. Tabii savaş karşıtı bir film. Ama bir yandan şeyi de muhafaza ediyor. Yani e, hani şey yaptığında gerektiğinde vatanı savunmak, bunun yüceliği, aynı zamanda bunun tam zıttı olarak savaştan kaçmanın alçaklığı falan filan şeyi ikisini beraber veriyor. Yani savaş karşıtlığı yapıyor, savaş kötü bir şey, cephede olsun, cephe gerisinde olsun insanlar perişan oluyor filan ama gerektiğinde de vatanımızı savunuruz. İşte kahramanlık, askerlik, şehitlik bunlar yüce kavramlardır falan eğer gerekliyse. E, bu ikisini bir arada veriyor. Bunu daha sonrasındaki birkaç filmde daha aynı konsept devam ediyor. Bu önemli. Ee, bir de en son şunu not almışım. Yani dolayısıyla hem savaş karşıtı hümanistleri bütün dünya çapında şey yapıyor, onları yakalıyor bu konseptiyle. Hem de e, Sovyet yönetimini, vatanperverleri de memnun ediyor yani bak. Ülkemizde savunuyoruz falan filan gibi. Altın Palmiye kazanmış elli yedi yılında. O önemli bir şey. Ee, onun dışında o senin dediğin şeyi not almamışım ben. O da var, o da güzeldi. İşte asker şey yapıyor. İşte isyan ediyor. Karısı işte başkasıyla evlenmiş o cephedeyken falan filan.
Hmm.
Daha sonra doktor geliyor ya, Boris'in babası, o da diyor.
O da aynı şeyleri söylüyor.
Evet evet. Ya kız da böyle hasbelkader şahit oluyor onlara. İşte bu alçaklıktır diyor. Senin kıymetini bilememiş, gitmiş ucuz bir adamla evlenmiş falan filan diye. Tam da kız sanki şey olabilir ya. Galiba bu sahneden sonra intihar etmeyi düşünüyor. Koşuyor gidiyor.
Hmm.
Merdivenlerden atlıyor bilmem ne falan filan derken tam intihar edecekken küçük çocuk Boris'le karşılaşıyor. Tam böyleydi. Ya benim şeyim hocam notlarım bu kadar. Ben çok şey yapmadım ya.
Bir de filmin başında ve sonunda uçan leylekleri gösteriyor.
Hani çok benim tarzım değil bu film.
İsmini de galiba buradan almış.
Ha tabii tabii tabii. Evet evet evet. Bu arada tercümede biraz yanlış diyorlar. Başka bir iki yerde baktım da onlar leylek değil de turna diyorlar. Aslında doğrusu turna turnaymış yani.
Hmm.
Burası böyle.